Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle 3. sınıf Fen Bilimleri dersinin 7. ve son ünitesi olan Elektrikli Araçlar ünitesinin kitaplarımızda yer alan ünite sonu değerlendirme sorularını çözeceğiz. Videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yaz boyunca 3. sınıflarla ilgili ünitelerin değerlendirme sorularını yüklemeye devam edeceğim. Ayrıca kanalda 4. sınıflarla ilgili çok sayıda video, konu anlatım videosu ve soru videosu var. Gelecek yıl sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Haydi sorulara geçelim. Öncelikle ilk bölümden başlayalım. Aşağıdaki elektrikli araç gereçlerinin hangi amaç için kullanıldığını belirleyerek uygun kutucuğa örnekteki gibi çarpı ile işaretleyiniz demiş. Bakın birinci saç kurutma makinesini bizim için yapmışlar örnek olarak. Saç kurutma makinesi elektrikle çalışan ev araç gereçlerindendir değil mi? Biz de lambayı yapalım. Lambayı biz evimizde aydınlatma amaçlı kullanıyoruz. Mikser sevgili öğrenciler mutfaklarımızda kullanıyoruz, unutmayın, elektrikle çalışıyor. Bu bir elektrikli ev araç gerecidir değil mi? Ütü ise yine elbiselerimizi ütülemek için kullandığımız elektrikle çalışan bir ev araç gerecidir. El fenerini biz sevgili öğrenciler aydınlatmada kullanıyoruz. Buzdolabımız, her evde bir buzdolabı var değil mi? Buzdolabımızı yine elektrikle çalışan ev araç gereçlerinden. Kombi sevgili öğrenciler, kombi ise evimizde ısıtma amaçlı kullandığımız bir elektrikli alet değil mi? Devam edelim. İkinci bölüme bakalım. İkinci bölümde test sorularımız var. Birinci sorudan başlayalım. Görselleri verilen aşağıdaki araçlardan hangisi şehir elektriği ile çalışmaktadır diyor. A şıkkındaki kumanda enerji kaynağı olarak pili kullanıyor. B şıkkındaki telefon ise akıllı telefon bataryayı kullanıyor elektrik enerjisi kaynağı olarak. Ancak evlerimizde kullandığımız C şıkkındaki elektrikli süpürge şehir elektriğiyle çalışıyor değil mi? İkinci soruya bakalım. Yukarıda hangi elektrik enerjisi kaynağı hakkında bilgi verilmiştir diyor. Bakalım bilgilere. Düşük elektrik enerjisi üreten enerji kaynağıdır. Evet, pil ya da batarya olabilir değil mi? Akü olamaz. İkinci bilgiye bakalım. Saatlerde enerji kaynağı olarak kullanılır. Evet, saatlerde biz bataryayı değil pili kullanıyoruz değil mi? Burada pilden bahsediyormuş. Üçüncü soruya bakalım. Pil ile ilgili olarak hangi öğrencinin ifadesi yanlıştır demiş. Beren'in ifadesine bakalım. Televizyon kumandasında pil elektrik kaynağı olarak kullanılır. Doğru.
Mert'in ifadesine bakalım. Piller aküden daha fazla elektrik enerjisi üretir. Hayır, akü çok daha fazla pile göre elektrik üretir. Bu yanlış bir bilgi. Selin'e bakalım bir de. Atık piller çevreye atılmamalıdır demiş. Çok doğru söylemiş. Pillerin içindeki bazı maddeler doğaya çok fazla zarar verir. Atık pilleri geri dönüşüme göndermeliyiz. Doğaya atmamalıyız. Yani Mert'in söylediği ifade yanlışmış. Evet, devam edelim. Dördüncü soruya bakalım. Yukarıda verilen araçlarla bunları çalıştıran elektrik kaynaklarının eşleştirilmesi hangisinde demiş verilmiştir. Evet, biz eşleştirelim. Uçak sevgili öğrenciler elektrik kaynağı olarak aküyü kullanıyor değil mi? Akü özellikle ulaşımda kullandığımız işte gemiler, deniz üstünde yer alan ya da otomobiller, otobüsler, uçaklar gibi elektrik, çok fazla elektriğe ihtiyaç duyan araçlarda akü kullanılıyor değil mi sevgili öğrenciler? Ütüde şehir elektriğini kullanıyoruz biz prize takarak. Dizüstü bilgisayarımızın da herkesin bildiği gibi bataryası var elektrik enerjisini kaynağı olarak. Yani bu şeklimizde hangisinde var? B şıkkında var. Doğru cevap B'ymiş. 6'ya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi elektrik çarpmasına karşı alınacak önlemlerdendir demiş. Evet, buna dikkat edelim. Birinci önleme bakalım. Yıpranmış fişlerin kullanılması. Evet, bu yanlış bir uygulama. Elektrik çarpabilir değil mi? Elektrik kaçırabilir yıpranmış fişler. B şıkkına bakalım. Islak elle prize dokunmak. Evet, bu da çok yanlış. Islak elle prize dokunmamalıyız. Çünkü su elektriği iletir ve elimize elektrik çarpmasına sebep olur. C'ye bakalım. Bozulan elektrikli araç gereçlerin alanında uzman kişilerce tamir edilmesi demiş. Evet, bozulan elektrikli araç gereçleri alanında uzman kişiler tamir etmeli. Bu çok doğru. Bilmiyorsak tamire karışmamalıyız. Çok tehlikeli sevgili öğrenciler. Devam edelim. Doğru cevap C'ymiş. Altıncı soruya bakalım. Elif yukarıda ifadelerin doğru veya yanlış olma durumlarını yanlarındaki kutucuklara yazacaktır. Doğruysa D yazacağız, yanlışsa Y. Buna göre diyor Elif'in yaptığı doğru cevaplandırma aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Yapalım. Birinci cümleye bakalım. Bataryalar birden fazla pilden oluşan elektrik kaynaklarıdır. Doğru. Bakın burada bir bataryanın içi var sevgili öğrenciler. Burada bataryaların içinde birden çok pili birbirine bağlayarak elektrik elde ediyorlar. Çok daha fazla elektrik depoluyorlar. Bu doğru bir ifade. İkiye bakalım. Kamyonlarda elektrik kaynağı olarak akü kullanılır. Doğru. Ulaşımda kullandığımız araç gereçler çok fazla elektrik harcar. Bu yüzden pile ya da bataryaya göre çok daha fazla elektrik depolayabilen aküleri kullanırız. Üçe bakalım. Fırın aydınlatma amaçlı kullanılan bir araçtır. Hayır, yanlış. Fırın değil mi? Elektrikle çalışıyor. Biz genellikle onu ısısından yararlanıyoruz yemeklerimizi pişirmek için. Evet. Doğru doğru yanlış. Neredeymiş? B şıkkında. Doğru cevabımız B şıkkı. Devam edelim. Şimdi de bu soruya geçelim. Aşağıda tabloda verilen elektrikli araç gereçleri çalıştırmak için hangi elektrik kaynağının kullanıldığını belirleyiniz. İlgili sütunu örnekteki gibi işaretleyiniz demiş. Kol saatini örnek olarak işaretlemiş. Kol saatine ne enerji veriyordu? Pil değil mi sevgili öğrenciler? Kol saatlerimize pil takarız elektrik kaynağı için, enerji kaynağı için. Cep telefonuna bakın burada seçeneklerde şehir elektriği, pil, batarya ve akü var. Cep telefonumuza batarya enerji vermektedir. Hesap makinelerimizde ise biz enerji kaynağı olarak pil kullanıyoruz. Ütüde ütüyü fişe takıyoruz. Yani şehir elektriği kullanıyoruz. Yan tarafta yine devam edelim. Gece lambamızı yine şehir elektriğiyle aydınlatıyoruz. Uzaktan kumandamızın enerji kaynağı neydi? Pildi değil mi? Otomobillerimiz, otomobil, kamyon, uçak, tren gibi, gemi gibi ulaşım araçları çok daha fazla elektriğe yani aküden alıyorlar. Çok daha fazla depolayabilen elektrik kaynağına ihtiyaç duyuyorlar. Tabii ki şehir elektriğinden de yararlanamayız. Prize takamayız hareket halinde. Dizüstü bilgisayarlarımızda ise pil değil daha fazla enerji veren, elektrik enerjisi veren bataryaları kullanıyoruz. Evet, devam edelim. Burada da bir tane şema verilmiş sevgili öğrenciler. Soruları cevaplayarak doğruysa doğrudan devam edeceğiz. Yanlışsa yanlıştan devam edeceğiz. Soruyu okuyalım en tepede. Buzdolabı elektrikle çalışan bir araçtır. Doğru. Evet, bakın doğrudan devam ediyoruz. Bu taraftan devam ediyoruz. Çıkışa ulaşmaya çalışıyoruz. Kombi ısınma amaçlı kullanılan araçlardandır. Doğru, evlerimizde kombiyi değil mi? Isınma araçlı kullanıyoruz. Bakın buradan devam ediyoruz. Doğru. Onun altındaki soruya devam edelim. Sokak lambası ısınma amaçlı kullanılır. Hayır, yanlış. Sokak lambası aydınlatma amaçlı kullanılır. Nereye vardık? İkinci çıkışa vardık sevgili öğrenciler. Evet, son bölümümüze bakalım. Aşağıda bazı elektrikli araç gereçlerin görselleri verilmiştir. Görsel numaralarını kullanarak soruları cevaplayınız demiş. Biz burada 9 tane numaralandırılmış görseldeki elektrikli araç gereçlerin hangi kategoride olduğunu bulmaya çalışacağız. Birinci kategorimiz aydınlatma amacıyla kullanılan araç gereçler hangileridir demiş. Evet, aydınlatma için biz 4 numaradaki mesela sokak lambasını kullanıyoruz değil mi? Hemen yazalım 4 numara diye.
Başka ne kullanıyoruz burada? Masa lambasını kullanıyoruz değil mi? Onun numarası da 6. Başka var mı? Bir de ne var? El feneri var. El fenerini de kullanıyoruz. Yani 4, 6, 8 numaradaki araçlar aydınlatma için kullanılıyor. İkinci bölüme bakalım. Isınma amacıyla kullanılan araç gereçler hangileridir diyor. 1 numarada yer alan elektrikli radyatörü biz evlerimizde ısınma amaçlı kullanıyoruz. Başka var mı? Ne var bir de? Elektrikli soba var 3 numaradaki. Onu da yazalım. Yani 1 ve 3 numaradaki elektrikli radyatör ve elektrikli sobayı biz ısınma amaçlı kullanıyoruz. Son olarak kategorimiz neymiş? Ev araç gereci olarak kullanılanlar hangileridir? Evet, su ısıtıcımız elektrikli bir ev araç gerecidir değil mi? Su ısıtmak için işte kahve yapmak, çorba yapmak, herhangi bir şeyde sıcak su kullanmak için onu kullanıyoruz. 2. Yazalım hemen buraya. Başka ne var? Buzdolabı değil mi? Evimizin olmazsa olmazı. Yiyeceklerimizin bozulmaması için kullanıyoruz. Orada bir elektrikli ev araç gerecidir. Yazalım 5 numara diye. Başka ne var? Elektrikli süpürge var değil mi sevgili öğrenciler? Elektrikli süpürge de evimizin olmazsa olmaz elektrikli bir araç gerecidir. Temizlikte çok önemlidir. Bir de ne var? Televizyon var değil mi? Televizyonumuz da elektrikli bir ev araç gerecidir. Evet sevgili öğrenciler, sorularımız burada bitti. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. 3. sınıflarla alakalı tekrar soru çözüm videoları yüklemeye devam edeceğim. Ayrıca kanalda 4. sınıflarla ilgili konu anlatım videoları da var. Gelecek yıl sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Takipte kalın. Görüşmek üzere.